Nedir bu sır? Yaratmanın, hoşgörünün, paylaşmanın sırrı nedir? Aradım, evrende gezdim. Ay'a gittim Neil Armstrong'dan önce. Sırrı kovaladım DNA'ların içinde. Bulamadım. Yedi kat çıktım göğe, tepe taklak ittiler beni dünyaya. Düştüm annemin kalbinin içine. Boğulmadım kan dolu bir okyanusta. Bir tek hakkın olduğunu bilirken canını verebilir misin benim için? Geç kaldın. Düşünmeden masanın üstüne kalbini koymuş annem.